Vücudunun bütün kısımları hareket halinde olduğundan koşan adam çizmek oldukça zordur. Ayrıca hareketi görüş açısına göre ayarlamak da o kadar kolay değildir. Çizime vücudun üst kısmıyla başlayın. Koştuğu için vücudu öne doğru eğik olacaktır. Bu sebeple çizginizi biraz yana yatık çizin. Çizgiyi dörde bölün. Koşarken başımız öne doğru kalkık olduğundan kafa çizgisini daha dik çizmemiz gerekir. Sonra bacakları gördüğünüz şekilde çizin. Elbette pozisyonu değiştirebilirsiniz. Ancak biz daha basit bir pozisyon kullanacağız. Üst vücudun her bir kısmını gördüğünüz şekilde çizin. Vücudun yarısını bacakların oluşturduğunu unutmayın. Dizin eklem yerleri yani bacağın kıvrıldığı yerlerde bacağın ortasında olmalıdır. Yere bastığından ikinci ayağı ilkine göre daha düz çiziyoruz. Pozisyonları bulundukları kısım ve yere değip değmemelerine göre değiştiğinden ayaklarda da pozisyona özen gösterin. Vücudun dikliğini ortaya çıkardığından kolları düzgün çizmemiz oldukça önemli. Kollar koşarken vücudu dengede tutmayı sağlar. Bu yüzden bacakların tersi yönünde olacaklar. Örneğin burada sol bacak öne doğru olduğu için sol kolu arkaya doğru çizeceğiz. Bu durum sağ kol ve bacak için de geçerli.